Hayati bak, Gıyasettin arkadaşına gönderdim. Gördüğün gibi soframızı da ecnebi filmlerdeki gibi donattım. Bu gece bizim Hayati.
Bu gece bizim gecemiz Cemile, evet. Ama yani ne gerek var, baksana içtiğimiz şey fişne suyu, bunu biz bilen biliyoruz yani. Bizden öyle olmuyor ki, bak biz tek göz odada yaşıyoruz, böyle sofralar falan bizde tuhaf duruyor yani. Üzerimde böyle sakil sakil duruyor yani Cemile. Ya bak ne sen Julia Roberts'ın ne ben Hugh Grant. Gerçekten öyle romantik komedi filmlerindeki elitistik şeyler bize yakışmıyor Cemile ya.
Hayati, bari sevgililer gününde sus Allah aşkına ya. Bak burcumu okudum ben. Bu gece gerçekten bizim gecemiz olacak Hayati.
Ya şu burçlara neden inanıyorsun sen? Bu burçlar her zaman doğruyu söylemiyorlar ki yani. Hiç olabilir mi yani? Düşünsene, diyor ki bugün gerçekten işinizde çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Acaba işsizlerin hiç mi burcu yok? He? Diyor ki Aslan burcu lider özellikli ve çok güçlü olur. Yani amele Ağustos doğumlu olunca Aslan burcu olmuyor mu? Geçin şunları ya. Geçin şunları bir kalem ya. Güzel fişne suyu.
Cheers.
Tövbe estağfurullah.
Hadi Allah'a emanet Fatmiş.
Hadi iyi akşamlar. Yarın haberleşiriz de. Tamam.
Tamam tamam.
Ya, merhaba. İyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar. İyi akşamlar Şehriman teyzeciğim, nasılsınız?
İyiyiz kızım, Allah'a şükür.
Ya şey, Ceyhun'u merak ettim de evde mi?
Evde ama uyuyor. Görevden çok yorgun geldi. Bir tap düşmüş çocuk.
Görevden mi?
Esra, sen mi geldin? Uyandım annem ben. Ne haber?
İyilik senden.
İyi ya, ne olsun.
Ya seni merak ettim. Duydum büroda olanları.
Ne, ne oldu büroda?
Ne oldu? Yok bir şey oldu. Esra ya ne diyeceğim? Seninle böyle dışarı çıkıp gezelim ya. Çok içimden geldi. Hava da çok güzel ya.
Bir dakika ya, bugün <laughs> sevgililer günü değil mi? Sen niye Derya'yla değilsin?
Evet.
Anne ne soru sordun akşam akşam. Hayret bir şey yani. Bak ne yapalım biliyor musun? Ben üstüme giyineyim, sen bekle, tamam mı? Yok ya da bekleme. Hava soğuk, sen git arabayı bir ısıt. Ben hemen geliyorum üstümde değişip, tamam mı? Esra hadi ama yani.
Tamam, iyi akşamlar.
Hiçbir mesaj yok Kandemir ya. Bugün sevgililer günü ya.
Benim güzel hanımefendim. Ben çıkıyorum ablam. Sevgililer günün kutlu olsun. Ver o güzel elini öpeyim ben senin.
Teşekkürler senin de. Sevgilin var mıydı senin?
It's complicated ablam.
It's always complicated.
Ben o insanla her şeyimi bitirdim. Peki benim güzel hanımefendim Kandemir enişteme küçük sürprizler yapmayı planlıyor mu acaba?
Bu sefer direkt mevzuya gireceğim. Bu şişe de bitsin, ondan sonra bomba geliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?